Bil bakalım Türkçe test. Her soru için beş saniyen var. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğinin adı nedir? beş saniyen var.
bin yetmiş iki yılında kurulan Saltuklu Beyliği Anadolu'da kurulan ilk beyliktir.
Uzaya çıkan ilk uzay mekiğinin adı nedir? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Columbia, uzaya çıkan ilk uzay mekiğidir. İlk görevinde uzay mekiğinde sadece iki tane astronot vardı.
Dünyanın en büyük gölü hangisidir?
Hazar Denizi, yaklaşık üç yüz yetmiş bir bin kilometrekare yüzölçümüyle dünyanın en büyük gölüdür.
Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
iki. Boşluk. Bir kazanda kaynamaz. Bu atasözündeki boşluğa hangi kelime gelmelidir?
Doğru cevap baş. Fikir ve eğilimleri farklı olan kişilerin aynı ortamda olmayacakları üzerinde durulan bir atasözüdür. Görüş ayrılıkları nedeniyle bu kişiler bir iş yapamazlar.
Pek yavaş olarak, düzgün olmayarak anlamına gelen deyim hangisidir? Doğru cevap ağır aksak. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yolcu uçakları kaç metre yükseklikte uçarlar?
Uçaklar on bin metrede uçar, bunun sebebi kötü hava olaylarından uzaklaşmaktır.
Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
İtalyancadan Türkçe'ye geçen tavla kelimesinin kökeninin anlamı nedir? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Doğru cevap tahta.
Çıtır çıtır nasıl yiyecekler için söylenen bir kelimedir?
Çıtır çıtır çok taze yiyecekler için söylenen bir kelimedir.
Ortamda bulunan kötü koku, duman ya da gaz halindeki sıvı ve partikülleri uzaklaştıran aygıta ne denir?
Doğru cevap aspiratör.
Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.